Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yine çok güzel kareleri ve Demet Özdemir'in canlı yayınını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir canlı yayında olmuş ve biliyorsunuz Demet Özdemir elbisesini satışa çıkardı ve o paraları yardım kuruluna bağışladı ve yardım kurulunda bir çocuğun hayatı kurtulacaktı ve onunla beraber Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Kerem Bürsin ve Hande Erçel gibi isimler ve Bergüzar Korel ve diğer ünlü isimler de vardı. Herkes bebeklerin, hasta olan bebeklerin hayatlarının kurtulması için çok güzel bir der-, derneğe bağış yaptılar, para bağışı yaptılar. Demet Özdemir de elbisesini koymuştu. Elbisesi elli bin T L civarında para, para verildi ve para o kuruma bağışlandı. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Daha detaylı şekilde benim kanalımda bulunmaktadır. İzlerseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.